Herkese merhabalar. Aşk gezegeni Venüs 23 Ocak-16 Şubat tarihleri arasında Oğlak burcunda olacak. Bu da şu anlama geliyor. Özellikle finansal konular söz konusu olduğunda işleri biraz daha ciddiye almak isteyebiliriz. Daha sıkı tutmak isteyebiliriz ve harcamalarımızda biraz kısıtlamaya gidebiliriz. İlişkiler söz konusu olduğunda ise daha güvenilirliği olan ve kalıcılığı olan, bize güven duygusu aşılayacak ilişkilere çekilebileceğimiz gözüküyor bu dönemde. Ancak duygularımızda biraz kısıtlamaya gidebiliriz ve yakınlık kurmakla alakalı bir takım problemler baş gösterebilir. Bu transit bizi topraklayıcı enerjiler de getiriyor. Bu anlamda olumlu olacaktır. Ve sınırlarımızı korumakla alakalı da yine olumlu enerjiler içinde olacağımız gözüküyor. Toplumsal ilişkiler yine önemli olacaktır bu transit boyunca ve sosyal ilişkiler önemli olacaktır. Topluma katkıda bulunmak isteyeceğimiz etkiler olacaktır. Ve günlük rutinimizi düzenlemekle, yeniden düzenlemekle alakalı da bir takım etkiler alıyor olacağız. Dolayısıyla bu transiti en güzel şekilde değerlendirebileceğimizi umuyorum hepimizin. Çok güzel bir hafta sonu dilerim.